Bir insan e, diyelim ki eşiyle münasebette bulunacak, ondan sonra da yorgundur mesela, gece kalkıp gusül alacak veya sabah namazında gusül alacak falan. Yine de ne yapsın? Üzerini açmadan. Zaten istiğfarlarda mani yok da Kafirun suresi e, önceden okusun. Ondan sonra e, yine mutlaka okumuş olsun. Onun üzerine uyumuş olsun. Kalksa yıkansa daha iyi olur. Lakin guslü tehir caizdir hani. Bir insan cünüp olarak ölse e, bunun bir mahzuru şöyle olmaz. Eğer ki meşru bir ilişki, meşru bir eşiyle ilişkiden dolayı cünüp olduysa ve bir namaz kaçırmıyorsa, kaçırmadıysa, saati de ona göre kurduysa, kalkıp gusledecekse, yorgunluğundan dolayı o anda gusledemiyorsa da, cünüp yakalansa, cünüp olsa, cünüp ölse, bunda da bir şerata göre mahzur yoktur. Sahabe-i kiramdan Hanzale radıyallahu anh ne oldu? Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem münadisi dellal bağırdı muharebe için. Herhalde Uhud muharebesiydi. E işte çıktılar. Hanım dedi ya nereye gidiyorsun sen? E, yıkanman lazım. E dedi Resulullah çağırıyor sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi hemen gitmem lazım. İşte şehit oldu biliyorsunuz. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, gördü ki Hanzale radıyallahu teala anh, semada melekler yıkıyorlar cenazesini. Yani her Müslüman tabi yıkanıyor. Şehitler yıkanmıyor tabi. Şehitler yıkanmıyor ama bunu niye yıkıyorlar diye sallallahu aleyhi ve sellem merak edince gönderdi eşine, sahabeden birini sordurdu. Dediler, dedi, o da haber etti ki işte gusül icap etmişti. Senin emrini duyunca gusül bile etmeden çıktı. İşte namaz olsaydı gusledecek tabi. Namaz gusülsüz kılamaz. Ama niye çağırıyor bizi dedi. Hemen çıktı yani. Emre icabet böyle bir şeydir. Emre icabet böyle bir şeydir. Ve neticesine gasilül melaike, meleklerin cenazesini yıkadığı zat olarak tarihe geçti, siyere geçti. Hiç daha öyle bir sahabeden de bir tane de daha da duymadık. Yani duymadık. Demek ki bir insanın e, e, cünüp e, olarak ölmesi de onun kötü gittiği anlamına gelmez. Buradaki mesele nedir? Bunu, e, bu guslü e, Allah muhafaza neden icap etti? Yani zinadan icap etseydi o zaten kötü gitmişti. O gusül alsa da kötü gitmişti. <laughs> Çünkü neden? E, zina etmiş. E, o ayrı bir konu yani. Bunlar yaptığın işlerin meşru olup olmaması. Yattığın uyku sana namazı kaçırtmıyorsa, kendini namazlara göre ayarladıysan falan, insan arada uyuyabiliyor. Yani bazı kere zorlanıyorsun, kafan bulanıyor, E, ayet hadis yanlış okuma tehlikesi bile oluyor. İnsan biraz yatıyor, uyuyor. Ne yapalım? Bunun illaki saat olarak tabii ikinden sonra kerahattır, mekruhtur falan. Yatsı yıkılmadan da yatmamak lazım. Bunlar var ama icabında öyle bir hal zuhur eder ki e, baktın yatsı kılamayacaksın. Yani yanlış okuyacak hale gelirsin. Yorgunluk olur, yolculuk olur, bir şey olur yani. Bir insan yatabilir. Bunların hiçbirine haram denmez. Uyku ne zaman haram olur? Uyku ancak farzları, vacipleri terk etmeye sebep olduğu vakitte o uyku haram olur. O uykuda sen akşamı kaçıracaksan, sabahı kaçırıyorsan o uyku haram olur. Onun dışında haram olmaz. Tabii mekruh vakitler var mıdır? Vardır. İnsan onun için bu şekilde e, hareket edecek ve e, ne yapacak? E, hazırlıklı olacak. Hazırlıklı olacak.